Ömer, ben gideyim şimdi. Şimdi bekle. Şu abi para verecek sana bak. Ama
Şunu da tam al abi
Aldım abi. Bir de şu tarafına geç abi.
Ya da bunu kim yapmış ya?
Pastane yapmış.
İkinci Mart Pastanesi abi. Tekerlekli.
Güzel tutmuşlar.
Adam hem reklamını yapıyor.
Vallahi çok güzel olmamış mı ya maketi?
Kahramanmaraş'ın sembolü olan bu sarı binayı yıkmak biraz bizi üzdü aslında. Biz de ona istinaden bu binayı yapmak istedik. Hem de hatıra fotoğraf çektirmeyenler vardı hala. Ve onlar için de biz bu binayı yapmayı düşündük. Yapımı 2 hafta kadar sürdü. Çünkü bayağı bir uğraş, ince detay isteyen bir işti çünkü. Ve yaklaşık 6 kilo kadar da şeker hamuru gitti buna. Tamamen yenilebilir şekilde yaptık biz bunu. Kırmızı yerleri tahta çünkü pastanın üstünü tutmadığı için sadece orası tahta, diğer yerleri şeker hamurudur. Yenilebilen şekilde yaptık biz bunu. Ağırlığı yaklaşık 10 kilo falan geliyor. Çünkü biraz büyük olduğu için 1 metre 40 santim boyunda. Maketimizin boyutu da.
Peki kaça satarsınız bunu?
Aslında bu satılık değil. Biz hatıra için yaptık bunu.
Buna verme, boş ver. Dur, fotoğraf alacağım.
Şeker hamuru, kauçuk değil. Üzerine yapışmış şeker hamuru.
Ya aslında özlemle baktım. Ben yıllarca dışarıda okudum üniversiteyi falan. Ve yıkılacağını duyduğumda da çok üzülmüştüm. Şu an bunu görünce zaten gelir gelmez fotoğrafını çektim. Keşke yıkılmasaydı diyorum ya.
Maketi nasıl buldunuz?
Maket güzel yapılmış, aynısı gibi hatta. Nasıl yapıldı bilmiyorum, neyden yapıldı ama gayet hoş görünüyor.